Soru.
Şöyle cevap vermek lazım. E, aslında
Yani San Francisco'ya göktaşı düşerse sosyal medya gider mi?
Ne olur?
Soru bir.
e, şöyle cevap vermek lazım. Bu soru aynı zamanda dijital kıyamete karşı devletlerin aldığı önlem sorusunun da cevabı olacak. E, hiçbir büyük internet şirketi verilerinin tamamını tek bir merkezde tutmaz.
Aynen.
Disaster Recovery adı altında, yani felaketten kurtarma şeyinde, kapsamında muhtemelen bu verilerin bir kısmı Avrupa'da, işte bir kısmı, bir kopyası e, Japonya'da, dünyanın çeşitli yerlerinde vardır.
Muhtemelen değil, mutlaka. Mesela bugün Türkiye'de de, yani dünyanın her yerinde belli bir ölçekten büyük veriye sahip bütün şirketler bu verilerini özel korunaklı e, veri merkezlerinde farklı farklı bölgelerde yedekleyerek saklıyor. Bir tanesini Ankara'da ziyaret etme fırsatım olmuştu. Gerçekten çok etkileyiciydi. E, o zaman şunu anlıyoruz. Hani bir noktaya bir göktaşı düşmesi bir şeyi engellemez. Ama yani o firmayı ve mühendislerini ortadan kaldırması geride kalanlarla bir şey yapamayacağımız anlamına da gelebilir, değil mi?
Evet.
O zaman e, şunu da söyleyebilir miyiz? Geleceğin terör saldırılarındaki hedeflerden bazıları da bu veri merkezleri olacaktır ister istemez.
Türkiye'de evet.
Geleceğin değil, bugün yani. Bugün başladı bu.
E, Suriye,
Türkiye'de bir örnek var.
Öyle mi?
Suriye
Ben bilmiyorum.
Şu, yani örnek kazayla oluyor. Kepçe operatörü e, <laughs> İ M K B'nin evet e, böyle kazarken bir tane turuncu kabloya yanlışlıkla kepçenin ucunu değdiriyor ve e, o kablo kopuyor.
Ha. <laughs> İstanbul metro çalışması sırasında, evet.
Sonra ne oluyor? Borsa iki gün ya da bir gün yanlış hatırlamıyorsam kapanıyor. Neden? Çünkü o kestiği, koparttığı kablo bir fiber kablo. O incecik fiber kablolardan yüzlerce megabit, bin megabit internet çıkabiliyor. Ve o internet kesilince bizim borsamız kapanıyor. Sadece bir ufak müdahaleyle. Hani bu bir terör saldırısına böyle yön vermiş gibi de olacağız televizyonlar ama yani bu bir e, nasıl desem risk. Bunu hatırlatmış olalım.
Olasılık.
Çok basit bir önlemdir.
Ya eminim bizim hatırlatmamıza gerek kalmadan.
Bizim hatırlatmamıza gerek yok değil mi?
Evet. Çok basit bir önlemdir.
<laughs>
Yani bu kadar kritik bir servis işletiyorsanız muhtemelen backup'lı birkaç farklı fiziksel yerden gelen bir network hattınızın mutlaka olması gerekir.
Bizde niye yok diyor.
Evet, bizde niye yok ya?
ya aslında çoğu yerde var.
Bizde niye yok?
Ee, özellikle de büyük fabrikalar, örnek veriyorum elektrik tarafından. Ee, batı tarafından bir enerji hattıyla beslenirler, doğu tarafından bir enerji hattıyla beslenirler. Bir taraftaki elektrik gittiği zaman e, senkronize olarak öbür taraf açılır, diğer taraf kapatılır. Oradaki tamirat bittiği zaman tekrar eski haline dönerler. Yani enerji nakil hatlarında bu var. Fabrikalarda çift e, hatlı beslemeler var. E, şirketler yine datalarını korurken birkaç farklı lokasyonu koru- koruyorlar. En basitinden ben üç yerde koruyorum mesela. E,
Tam da onu soracaktım, biliyor musun? Verilerini nasıl yedekliyorsun, saklıyorsun, depoluyorsun?
bir senkronize ediyorum başka bir sunucuya. E, belirli saatlerde bana bana ait bir sistem, bir yerden hizmet alıyorum.
Sana ait bir sistem mi bu?
Sürekli senkronize ediliyor. İki, kendi,
Bilgisayarındaki verilerden bahsediyorsun değil mi? Evet.
evet, bilgisayarımdaki veriler. İki, fiziksel olarak diske yedekliyorum.
Ne kullanıyorsun hizmet olarak?
Ya, hizmet olarak e, bir F T P alanı almış durumdayım.
Reklam yapalım.
E, o tarafa...
Ben de bunun için bak kullandığım bir hizmet aklıma geldi. Şöyle açayım, ekranda da verebiliriz. E, Mozy nokta com diye bir hizmet kullanıyorum.
Evet, orayı da biliyorum.
Belki duymuş olabilirsiniz. Mozy nokta com aylık e, şöyle ben beş dolar karşılığında sizin bilgisayarınızdaki verileri otomatik olarak e, şey yapıyor, yedekliyor. E, şurada açayım hatta bir e, şeyi. E, planlara bakalım bir değişiklik olmuş mu diye. E, şöyle pricing'e bakalım. Buradan bakalım. Aylık altı dolara yükselmiş. Aylık altı dolar karşılığında elli gigabaytlık yedekleme sağlıyor. Ee, ve dosyalarınız sizin belirlediğiniz bir saatte ya da eğer bir saat belirlemezseniz bilgisayarınızı kullanmadığınız bir zamanda, boş durduğu bir zamanda otomatik olarak yedekleniyor. Ee, bütün verilerinizi şifreli, kriptolu olarak internetteki işte birkaç farklı ülkedeki sunucularda depoluyor, yedekliyor. Ee, bunun kriptolu olması önemli bir ayrıntı. Yani bu bilgileri başka birisi ele geçirse bile sizin ana şifrenizi bilmiyorsa bunları tekrar decrypt edemiyor. E, kriptosunu açamıyor. Dolayısıyla bir işine de yaramıyor. E, bir güzelliği, bilgisayarınızı bir kere tamamen yedekledikten sonra sadece değişen dosyaları yedeklediği için e, çok kısa sürelerde ve size hiç dert tasa yaratmadan e, bu yedeklemeyi yapabiliyor. Bilgisayarınızı formatladığınızda ya da çok daha yüksek olasılıkla hard diskiniz, sabit diskiniz bozulduğunda kolaylıkla bunu internetten çekip yedek dosyanızı çalıştırıp kullanabiliyorsunuz. Sanırım seninki de buna benzer bir sistem.
Ben de onu söyleyecektim, evet. E, genelde de çok yanlış anlaşılan bir şey, elli gigabaytın her seferinde çatır çatır öbür tarafa gittiğini zannedenler var.
Hı hı.
Değil, dediğiniz gibi e, sadece değişen dosyalar gider. E, çok fazla da bir bandwidth yemediği için e, internet bağlantınızın çok çok yüksek olmasına da gerek yok. Ancak ilk seferinde doğal olarak.
Zaten bir hatırlatmayı da yapalım. Ee, özellikle kotalı izleyicilerimiz çok soru soruyor.
Evet.
Bu konularla ilgili internet kotanız eminim biliyorsunuz ama ben hatırlatmış olayım. Yolladığınız dosyalarla azalmıyor. Sadece çektiğiniz dosyalarla, dolayısıyla internete yedekleme amacıyla bir dosya yollarken bir şey olmuyor.
Fiber internette bu e, doğru değil.
Sabit hattaysanız.
Fiber internet kullananlarda gönderdiğiniz zaman da kotadan düşüyor.
Öyle mi?
Evet.
Bütün şirketlerde bu böyle.
Bütün şirketler tabii isim veremem şu anda. Şey e, hoş olmaz ama bu böyle Türkiye'de.
Popüler şirketlerde böyle.
Ayrıca A D S L'de de <laughs> A D S L'de de upload hızımız bir megabit şu anda.
Popüler şirket.
Yani bir megabit upload hızı varken de şimdi böyle bulut hizmetlerinden nasıl faydalanacağız? Ben de onu çok merak ediyorum.
Ama yani A D S L, yani e, asenkron dediğimiz şeyde e, yani birebir karşılığı yok.
A D S L.
Upload download'da A, yani fiberde olduğu gibi hani
bire sekiz. Evet, mesela iki megabit istiyorsak on altı megabit hız verilmesi lazım bize. Ee, o zaman fiber optiğe geçmemiz lazım. Fiber internete geçmemiz lazım. Ama fiber internete geçen şirketler de e, bu konuda upload'u da kotaya dahil ettiğini öğrendim.
İlginç. Pekala efendim, bir video arası verebiliyor muyuz acaba? Verebiliyor muyuz? Bir dakika, ben şu kulaklığımı takayım, kulaklığıma erişebilirsem. Ne diyorlar? Evet, V T R'miz hazırmış. İzleyelim, ardından sohbete devam edeceğiz.
Sosyal medya devam ediyor efendim. Devam ediyor ama son dakikalarımıza girdik. Dijital kıyameti konuşuyorduk. Bizim için kıyamet programın son dakikalarını temsil ediyor. Birazcık şu elektrik gidince etiketine yazdıklarınıza bakalım. Sinem Soğancı demiş ki elektrik gidince evde cesete basacakmış gibi yürüyorum. <laughs> Özlem e, adlı izleyicimiz çay demleyebilenler ne mutlu size, biz onu da yapamayacağız. Cihazımız elektrikli, doğalgazımız da öyle demiş. E, Yoda demiş ki paratonerden elektrik çekerim, zaman makinesiyle elektriği olan bir zamana giderim demiş. Ee, başarılar diliyoruz kendisine. İbrahim Özdemir internet kullanıcılarının bağımlılığından dolayı uzun süre psikolojik terapi göreceğine eminim demiş. Katılıyorum. Fatih Duran demiş ki elektrikler gidince ders çalışasım geliyor mum ışığında demiş. İnanıyoruz. <laughs> Yusuf Tuncil elektriğin gitmesi yirmi bir Aralık'ta kopacak kıyametten daha kötü olur demiş. Buna da katılıyoruz. Füsun Ayız bu anlatılanlar film gibi geliyor. Demek ki bu Amerikalıların filmleri geleceği gördüklerini mi kanıtlıyor demiş. Abdülkadir Karaman neden elektrikler hep geceleri gidiyor? Hafta içi gündüz elektrikler gidince ne güzel olur değil mi demiş. Kendisini Nişantaşı'na davet ediyoruz. En çok para kazanan meslek grupları neler olur elektrikler gidince demiş Burçak Çınar. O dalda eğitim almaya başlayalım. Gerçekten eminim yeni meslekler, uzmanlıklar çıkacağına. Ee, Süleyman demiş ki elektrikler gidince Hacivat Karagöz'e yeniden ilgi artar. O televizyonlarda acındırılan dede mesleklerine döneriz herhalde demiş. Vesaire böyle gidiyor efendim. Merak ederseniz siz de mesajları Twitter'da elektrikler gidince başlıklı bir arama yaparsanız tam listeye ulaşabilirsiniz. Epey bir şey var burada, okumam mümkün değil. Son söz olarak hızlıca ne söylemek istersin Hamza?
Ee, NASA'da olsaydım elektrikler gidince eve muhakkak ki bir şeyler depolar, kendimi korumaya çalışır, cihazları bir yerlere saklardım ama hani Türkiye'de olduğum için şunu söylüyorum.
NASA'da olsaydın.
Acaba devlet ne kadar buna hazırlıklı? Enerjide dışa bağımlı bir ülkeyiz. Daha kendi elektrik santrallerimiz bile yeterli değilken bu soruyu e, sormak veya kalkıp kendimizi bir şekilde korumaya almak bana biraz tuhaf geliyor. Ee, öncelikle benim merak ettiğim o, belki başka programda bu tartışılabilir. Devlet bu konuda neler yapıyor? Ee, elektrik, su, doğalgaz, e, petrol, e, özellikle de yiyecek konusunda merakım budur.
Güzel konu.
Ee,
Yiyecek, evet değil mi? Hep elektrikten bahsediyoruz. Ne yiyip ne içeceğiz Ahmet?
Yani biz dünyanın kıyametini ya da dijital kıyametin ne zaman kopacağını kesinlikle bilemiyoruz ama kesin olan bir şey varsa kendi kıyametimiz mutlaka kopacak günün birinde. E, ve hayatta yaptığımız her şeyin bedelini aslında bize verilen sınırlı bir zamanla ödüyoruz. Dolayısıyla bunu harcarken çok dikkatli olmamız lazım. Boş yerlere, boş işlere harcamamak gerektiğine inanıyorum ben.
Diyerek uhrevi bir mesajla sözlerini noktalı. Hakkı sen ne diyorsun?
Ben çok kısa bir sözü tekrarlayayım.
Lütfen.
O da şudur, Einstein'ın bir sözüdür.
Çok sevinirim.
Üçüncü Dünya Savaşı'nın nasıl olacağını bilmiyorum ama Dördüncü Dünya Savaşı taş ve sopayla olacak. Bu da dijital kıyamete galiba bir işaret olsa gerek.
Teşekkür ediyorum. Haklı bir noktaya temas etti. Ben de efendim tezgahı kapatıyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Ekranları başında bizi izleyen, katkılarını esirgemeyen siz izleyicilerimize, stüdyomuzda Hakkı, Ahmet, Hamza, sizlere de teşekkürlerimi sunuyorum. Önümüzdeki hafta yeni bir konu ve konuklarımızla beraber olacağız. Önümüzdeki haftaya kadar sosyal medya hesaplarımız üstünden gözümüz kulağımız sizde olacak. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Geçmiş olsun.
The kids are great. Uh, you want to talk to Charlie? Charlie. Charlie. What is going on?
We don't have much time.
Benjamin, what's up?
Where have you been? It's all gonna turn off.
What?
It's gonna turn off and it will never, ever turn back on.
What's gonna turn off? What are you talking about?
Everything. Everything.
Did I lose you?
Miles.
What the hell is going on?
We used electricity for everything, even to grow food.